Senin ağzındayken söz senin esirin, ağızdan çıktığı an sen onun esiri olursun. Hüdayi'nin dediği gibi, erenler zehir getirin, bal ile öldürmen beni. Bağrıma dikenler batırın, gül ile öldürmen beni. Yar diyerek yana yana, can teslim ettik canana. En yakınım kıysın bana, el ile öldürmen beni. Bir aşktır düştü özüme, yanarım ben kendi közüme. Leyla göründü gözüme, çöl ile öldürmen beni. Duygular dönüştü söze, yanık sevda işler öze. Dertli dertli vurdum saza, tel ile öldürmen beni. Hüdayiyem daldım gama, saldı beni demden deme. Asın kesin vurun ama dil ile öldürmen beni.